İsa Mesih.
Tabii İsa Mesih. İsa Mesih.
İsa Mesih.
Tabii ki. İsa Mesih. Ee, <clears throat> şimdi en son ne diyor İsa? İnsanoğlu hizmet edilmeye değil, hizmet etmeye ve canını birçokları için fidye olarak vermeye geldi diyor. En son. Evet. Fidye ne demek? Fidye. Fidye.
Gidiyor.
Yani evet.
Kurban. Kurban olarak, sun olarak.
Resmen kurban.
Sunum, sunum, sunum olarak.
Ya siz biliyor musunuz? Ee, bu kurban olayı Müslümanlıkta e, şey bunlar eski İbrahim'in olaydan e, kaynaklandı, başladığını e, biliyorlar, anlıyorlar. Evet, kutsal kitapta da aynen. Ama e, onların anlayışıyla bizimki biraz farklı. Orada ya onlara göre tabii ki İsmail vardı, İsmail. Ama bize göre İshak vardı, İshak. İshak vardı. Hmm, ondan sonra orada yani tam e, İshak'ı öldürmeye kalktığı zaman e, bıçakla bıçaklamaya kalktığı zaman, İbrahim kalktığı zaman e, e, gökten ses geliyor. İbrahim, İbrahim! Yapma! Senin Tanrı'dan korktuğunu artık biliyorum. Bunu yapma. Evet. İbrahim durdu, durdu. Ondan sonra kafayı e, şey, kaldı, e, şey kaldırdı, pardon. Baktı, evet orada bir tane koyun şey, çalılık içinde bir tane koyun. Ya bunu tamamen e, daha sonra yakma sunu olarak Tanrı'ya verdi. Bu fidye olayı budur. Yani aynen bunun gibi birinin yerine başka bir bir şey, başka bir şey e, şey sunu olarak, kurban olarak veriyoruz. Bu olay aslında e, bu kutsal kitapta, e, kutsal kitapta eski antlaşma devamlı çıkıyor değil mi? İbra- İbrahim olaydan sonra devamlı çıkıyor. Ya İsrail halkı hep öyle. Yani siz biliyorsunuz çok ünlü e, olay var ya, Mısır'dan çıkış. Orada e, Tanrı Musa'nın aracılığıyla bütün İsrail halkı şeyde Mısır'ın e, Firavun 그 e, şeyden 그 onun 그 egemenliğinde onları e, eziyet altındaydı. E, eziyet çek, e, e, acı çekiyorlardı, e, eziyet ediliyorlardı. Bunlar tamamen Tanrı onları kurtarıyor. Kimi kullanarak? Musa'yı kullanarak, değil mi? En son gün e, onları şeyden e, Mısır'dan e, çıkarma e, o gün e, şafak vaktinde e, Tanrı Musa'nın aracılığıyla bütün İsrail halkının her evine e, haber verdi ki, e, emir verdi ki ne dedi? Yani biri bir yıllık kuzu var, bir yıllık kuzu var yanınıza, evet, onu öldür ve onun kanından şey alıp e, dışarı bakan kapının e, üstü ve e, sütüne e, sür. O zaman bütün e, sadece insan değil, sadece insan değil, e, bütün e, hayvan var ya, e, evcil hayvanlardan e, ilk doğanı öldürecek melekler sizden evet aşacak. O evden aşacak. O eşini geçecek. Aslında e, şey var ya, e, Fısıh bayram diyoruz. Fısıh, Fısıh bayram ne demek? Passover, İngilizce Passover.
Pesah.
Passover, Passover, Passover ne demek? Passover.
Üstünden geçmek.
Anladınız mı?
Aa, bak ben hiç bilmedim.
Anladınız mı? Ya ne kadar iyi ya, İngilizce bile öğreniyorsunuz ya buraya geldik. Değil mi? Tekrar size göstereyim mi? Passover! Anladınız mı? Ya o hanımefendi görmedi, tekrarlayacağım. Ya Fısıh bayram, Fısıh bayram. Passover!
Göz aldı.
Türkçeyle, Türkçeyle, Türkçeyle.
Fidye.
Ya Türkçeyle.
Fısık.
Fısıh!
Fısık.
Öyle oluyor. Yani öyle ilk doğanı öldüren e, melekler e, onlar evde geçecek. Sadece yani orada kim var? E, erkek, kadın ya da orada orada oturan o evin içinde olanlar ne kadar iyilik yaptığına, ne kadar kötülük yaptığına, ya onları ya katil olabilir ama bunları sormadan sadece dış kapıda kan var mı yok mu? Buna göre Passover ettiler. Yani Fısıh bayram buydu. Geçtiler. Yani bunu Fısıh bayram. O günden itibaren bunlar her Fısıh bayramda devamlı Rabbin kendilerinin yaptığı iyi işlerin anımsarlar. Aslında onlara bayram etti Tanrı onlar. Emir verdi. Ve bununla birlikte siz biliyorsunuz Musa'ya verdiği buyruğuna göre, Tanrı'nın buyruğuna göre şey onlar tapınak kurdular. Tapınakta hep böyle kurban getiriyorlar. Ondan sonra kurban kesiyor ve yakma sunu ya da diğer şekilde. Ve siz biliyorsunuz en son ha, ilda bir kere, ilda bir kere şeyde e, büyük e, E, büyük e, bağışlanma, büyük affetme, e, affedilme günü oluyor. Bir gün. O gün yine de dikkat edin, yine de bir yıllık kuzuyu kesiyor. Bir yıllık. Burada dikkat edin. Bir yıllık kuzuyu kesiyor. Bir yıl kuzuyu on, onu tabii ki yakıyor o şeyi var. En son e, e, şey var ya, Kain. Kain ne oluyor da başkâhin var ya, başkâhin. Başkâhin neydi? Tam e, kelime unuttum ya.
Baş, ba- başkent öyleydi galiba. Başka özel özel bir
Başkâhin mi? Başka kelime yok, yok muydu?
Başka.
Başkâhin mi?
yok, başkent
Evet.
Teslim başkâhin miydi?
Başka.
Başkent evet.
He, başkâhin.
Başka.
Neyse, başkâhin. O şey diyor, tapınak içinde ilk önce dışarıda bahçe vardı, avlu bahçe vardı. Ondan sonra kutsal yeri ve en kutsal yeri vardı. En kutsal yeri. Orada perdeyle şeyle e, kutsal yeriyle e, en kutsal yeri perdeyle ayrıldı.
Ne?
Ama yılda bir kere tam o gün e, şey kuzunun kanıyla başkâhin var ya, başkâhin oraya giriyor. En kutsal yere. Ve bu kanı ne yapıyor? Orada en kutsal yerinde ne var? Sandık var, sandık. Sandık. Altından olan o içi, içinde tabii ki taş levha oluyor, ve kap oluyor.
Ha. Adet, adet sandı.
Ondan sonra evet şeyler e, Harun'un şey dene şeyler oluyor da e, üstünde altından ve kerubim var, kerubim. Kerubim, iki tane kerubim.
Melike.
Ve kerubim ve o, onun e, ortası yani altından orası. Orası ne diyor? Aa, bağışlanma, bağışlanma kafa diyor. Kafa. Bağışlanma. Kutsal kitap geçiyor. Bağışlanma kafa diyor. Oraya kanı döküyor. Oraya kanı döküyor. Bunu yılda bir kere yapıyor. Bu ne demek? Bir yıllık kuzu. Bir yıllık kuzu. Bir yıllık. Tam bir yıllık. Bir yıllık kuzu. İlla bunu yapıyor. Bir yıl ne demek oluyor? Sonsuzluğu simgeliyor. Sonsuzluğu. Biri. Orada. Yani sonsuz sonsuzluk boyunca tek bir tane. Yani başlangıçtan, zamanın başlangıçtan son ana kadar, ezelden tamamen ebediye kadar tek bir tane Kuzu olacak.
Evet.
Gerçek kuzu. O asla asla yaratılmayan, başlangıcı olmayan biri olacak. Tabii ki biliyoruz bu, bu da İsa Mesih değil, değil mi? İsa Mesih değil mi? Yani onu simgeliyor. Her, her el bunu yapıyordu. Her el. Ve ondan sonra öldürülüp onun kanı. Yani düşünün. Kan. Ee, yine size diyelim e, şeyde e, Levililer e, şey on yedinci bölüm on birinci ayet olabilir. E, olsun. Ondan sonra İbraniler e, şeyde onuncu bölüm yirmi, e, dokuzuncu bölüm yirmi ikinci ayet. E, şey bakalım. E, İbraniler dokuzuncu bölüm yirmi ikinci ayet ne diyor?
Pardon.
Ben hemen okuyorum. Nitekim kutsal yasa uyarınca hemen her şey kanla temiz kılınır. Kan dökülmeden bağışlama olmaz. Olmaz. Tekrarlıyorum. yirmi ikinci ayet. İbraniler dokuzuncu bölüm yirmi ikinci ayet. Nitekim kutsal yasa uyarınca hemen her şey kanla temiz kılınır. Kan dökülmeden bağışlama olmaz. Eskiden itibaren, eski, eski antlaşma döneminden her şey böyle devamlı, devamlı. Gerçekten e, bunları hep her şey gerçek fideyi bir türlü simgeliyordu. Ve en son İsa kendisi dedi, yani ben hizmet et, edilmeye değil, hizmet etmeye geldim. Fidye olarak verilmeye geldim gibi söyledi değil mi? O öldürülüyor ve onun kanıyla tamamen bizim bütün günahlarımız bağışladı ve bağışlandık biz. Değil mi? Böyle oldu. Ve biz evet doğrudur. Bugün e, e, bununla birlikte e, başka bir şey size paylaşmak, anlatmak istiyorum. Evet. Yavaş yavaş şimdiden e, yol, yolculuğa çıkalım. Benimle birlikte misiniz? Hello. Aranızda uyuklayan var mı yok mu? Evet. Daha e, başlangıç olduğu için uyuklayan yok ama birazdan olma, olmaya başlayanlar olabilir. Evet. Kutsal kitap yanınızda duruyor değil mi?
Duruyor.
Eski Antlaşma'da Yaratılış kitap, Yaratılış Yaratılış kitabında üçüncü bölüm. Ya Adem, Hava bunlar e, onlar günah işlediler. Günah işledi sonra e, olan olaylar e, Rab ne diyor falan üçüncü bölümde e, duruyor. E, ben bunlardan e, sadece e, birkaç e, gereken şeyleri, e, okumak gereken şeyleri size göstereceğim. <clears throat> e, üçüncü bölüm de şeyde on beşinci ayet, üçüncü bölüm on beşinci ayette yine de bir şey çıkıyor. On beşinci ayet. Aha, seninle kadını. Burada Rab söylüyor, sen, buradaki sen şeytandan bahsediyor tabii ki. Seninle kadını, onun soyuyla senin soyunu birbirinize düşman edeceğim. Rab diyor, düşman edeceğim. Onun soyu senin başını ezecek. Sen onun topuğuna saldıracaksın. Biz yani eski antlaşma dönemindeki e, imanlı olsaydık biz, eğer biz böyle olsaydık bu on beşinci ayetin anlamını pek anlayamazdık. Ama biz İsa Mesih'in yaptıklarına iman ettik. İsa Mesih'e iman ettik. Bunun için bu on beşinci ayet bize çok kolay geliyor. Hangi olaydan şimdi anlatıyor? İsa Mesih şeytan tarafından saldırıldı ve evet onun topu, onun topu çiviyle çivilendi değil mi? Evet, kan aktı. Kan döküldü. Ama aynı zamanda İsa Mesih o, o. Ya burada dikkat ederseniz şey kadının soyu, ya biz bu dünyada kadın kadının soyu olabilir mi? Kadının soyu. Soyu olamaz değil mi? Ama burada kadının soyu diyor. Ya Meryem'den bahsetmiyor. Kadının soyu. Bu ne demek? Aslında İsa Mesih, İsa Mesih dünyadaki Adem olsun herhangi hiçbir erkekle ilişki olmayan tamamen Tanrı oğlu olarak dünyaya geldi. Bunun için kadının soyu diye denilir burada. Meryem'den bahsetmiyor burada. Anladınız mı? Evet. Neyse. Ve kadının soyu olan İsa Mesih şeytanı tamamen onun başını ezecek diyor. Başını ezmek ne demek? Anlamayanların gel. <laughs> Anlatacağım.
Aa, çok aa, tehlikeli ya, değil mi? Senin başını ben ezeceğim. <laughs> Oho, çok tehlikeli ya. Şeytan tamamen onun başı ezildi. Kimden? İsa Mesih tarafından. Değil mi?
Amin.
Aslında çarmıha gerildi, öldürülmüş.
Amin.
Evet, öldürüldü. Öldürüldü ama üç gün sonra evet saldırdı.
Topuğuna, topuğuna saldırdı.
Evet, resmen kendisi, şeytan kendisi ben kazandım. Ya Tanrı'nın oğlunu ben öldürdüm. İyi, ben kazandım diyordu. Ama tam üçüncü gün o diriltildi.
Dirildi.
Bu ne demek oluyor? Ne demek oluyor?
Zafer, zafer,
Evet, zafer. Ölüm onu hapsetmedi.
zafer.
Ölüm onu bir türlü tamamen bağlamadı.
Amin.
Ölümden kendi evet zafer ilan ediyor.
Galip geldi, zafer.
Ondan sonra o zaman onu öldüren şeytan nasıl oluyor?
Hayat.
Tamamen evet yargılanmış oldu.
Ez, ezildi.
Yargılanmış oldu. Yargılanmış oldu. Öyle olaylar.
Amin. Haleluya.
Yani buradaki on beşinci e, yani yani daha böyle bir yaratılış kitaptan İsa Mesih'in öldürülmesini, yani kan ak akmak gerektiğini şimdi daha şimdiden söyleniyor değil mi?
Doğru.
Günah işledikten hemen sonra değil mi? Evet.
Doğru.
Ee, biraz şey dolaşıyoruz daha e, kutsal kitap İncil'den ee, şeye e, birinci Petrus İncil birinci Petrus
Sayfa kaç?
ee, birinci Petrus birinci bölüm e, dört yüz elli birinci Petrus on sekizinci ayet birinci Petrus birinci bölüm on sekizinci ayet. Biliyorsunuz ki atalarınızdan kalma boş yaşayışınızdan altın ya da gümüş gibi geçici şeylerle değil, kusursuz ve lekesiz kuzuyu andıran Mesih'in değerli kanının fidyesiyle kurtuldunuz. He, doğru değil mi? Ama dikkat edin, ondan sonra yirminci ayet. Dünyanın kuruluşundan önce bilinen Mesih. Dikkat edin. Dünyanın kuruluşundan önce bilinen Mesih diyor. Çağların sonunda sizin yararınıza ortaya çıktı diyor. Evet. Şimdi on sekizinci ayette ne diyor? on sekiz on dokuzuncu ayette yani İsa, Mesih'in kanıyla biz tamamen kurtulduğunu söyleniyor. Söylüyor değil mi? Ama yirminci ayette ne diyor? Dünyanın kuruluşundan önce bilinen diyor. Önce bilinen. Bunu yanlış anlamayalım. Dünya, dünya kuruluştan önce yani insan Yaratılmadan insan, biz insanlık yaratmadan önce Tanrı, yani insan diyen bir varlık kurtulmasına ihtiyacı olan, kurtulmasına ihtiyacı olan bir varlık olarak ben yaratacağım demedi. Demedi. Yani Adem bahçesinde Adem Hava günah işledi. Günah işledi. Bu Tanrı'nın planı, Tanrı'nın isteğine olmadı. Tanrı'nın isteğiyle olmadı. Kendi kafalarına göre Tanrı onlara ne dedi? Yeme dedi. Yeme. İyi, iyi ve kötü bilme ağzından, ağzın, ağacın e, meyvesinden yeme dedi. Yeme. Yeme. Tanrı yeme dedi. Ya Tanrı bizim gibi değil. Bizim gibi değil. Yeme. Ama yüreğimde ah, ye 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 ye.
Yiyeceğim.
Sen yemeden bir şey olmuyor. Ye ye ye. Öyle Tanrı değil. Ya Tanrı öyle değil. Yeme dese yememesi istiyor. Değil mi?
Doğru.
Tanrı böyle. Ama maalesef insan şeytandan aldanarak yedi.
Adem.
Yedi. Yeme diyen Tanrı'nın sözüne tamamen tamamen zıt, kendi zıt olmasını istedi. Seçti. Günah işledi. O an günah işledi değil mi? Maalesef. Maalesef.
Yani birinci kim yedi?
Onda
Havva yedi. Yoksa Adem.
hava. Hava.
Birinci Havva yedi.
E, hava.
<laughs>
Ya bunu vurgulamak istiyor ya.
Yok, birinci Havva yedi, sonra Adem'i de
Ya olmaz olmaz.
mahvetti.
<laughs> Ya şimdi <clears throat> neyse öyle e, günah işledi.
<laughs>
Şunu ilk önce vurgulamak istedim. E, insanın günah işlemesi Tanrı'nın isteği, Tanrı'nın planı değildi. Kendi isteğine göre şeytandan aldanarak yaptığını size ilk önce vurguluyorum. E, ondan sonra o zaman o zaman şimdi dünya kuruluşundan önce dedi ya. O, o zaman Tanrı hiçbir şey yaratmadan önce ta, insan yaratırken bu e, ağacından, ağacın meyvesinden ye diye hiçbir şekilde planlamadı. İstemedi değil mi?
Evet.
Sadece yarattı ve ondan sonra dikkat edin, ondan sonra ruhsal varlık olduğu için, ruhsal varlık biz bedenimiz, yani siz otuz gün boyunca yemek yemeyin. Yani şeyden, Ramazan'dan bahsetmiyorum ben. Ramazan'da gece yiyorlar ya. Bundan bahsetmiyorum. Yani gece gündüz yemeyin. Daha gerekirse iki ay, üç ay yemeyin. O zaman ne olacak? Biz ölüyoruz ya.
Tanrı bizi yaratırken e, bedenimize yemek olarak e, dünyasal böyle dünyada olan bitkiler, meyveler, et, o şeylere e, yani Türklere ekmek verdi, diğer uzak e, doğudakilere pirinç verdi, pirinç verdi değil mi? Öyle. E, böyle oldu. Biz de yiyoruz. Aynen bunun gibi Adem ruhsal varlık olduğu için ona Tanrı'nın sözüne ihtiyaç vardı. Tanrı'nın söz ona ruhsal yemek yemeği olacaktır. Ruhsal yemek. He? Tanrı ona ne dedi? Tanrı'nın söz bizim için de bugün de hala geçerli. Bugün de hala geçerli. Tanrı'nın sözü bizim için ruhsal yemek oluyor değil mi? Ruhsal yemek. Ruhsal yemeğimiz, yemeğimiz oluyor. Tanrı bize ne derse bizim için ruhsal yemeğimiz oluyor. Değil mi?
Evet.
Aynen bunun gibi artık Adem ruhsal varlık oldu. Bunun için ona Tanrı kendi sözünü veriyor. Sen şunu yapma. Aslında yapma diyen o kelime, o kelime. Siz biliyorsunuz. Biz emir kipi kullanıyoruz değil mi? Emir kipi. Emir kipi kullanarak emir veriyoruz değil mi? Bu ne demek oluyor? Emir, emir diyen bir şey, yani emir alan biri tarafından ya ben itaat edeyim mi ya da reddederek kendi istediğime göre davranacağım. İki türlü şey seçeneklerden bir tane seçmek zorunda kalıyoruz değil mi? Emir aldığımızda resmen kendi irademize göre seçiyoruz değil mi? Bunun için Tanrı bize yemek verirken, ruhsal yemek verirken emir halinde bize veriyor. Emir, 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 emir kipiyle. Yemek. Yani aslında şey e, Adem ve Havva onlar e, o İncil'e, e, kutsal kitapta yazıldığı o şeye göre, ayetlere göre e, o yemek e, meyvesinden yedi. Ondan sonra öldüler hemen. Tanrı'nın sözleri gerçekleşti. O, ama biz görüyoruz onların bahçesinde dolaşıyorlardı. Utanarak evet e, e, kaçmak istediler değil mi? İstediler. Bize göre ölmedi ama bu bedensel ölümle hala e, o, e, hala ulaşmadılar ama ruhsal ölüm oldu onlarda. Ruhsal ölüm oldu. Öldüler. Öldüler. Tanrı'nın onlara verdiği ruhsal yemeğini reddettiler ve günah işlediler, öldüler.
Ruhsal olarak onları öldürdüler. Değil mi? Bunun için artık kurtuluşa ihtiyacı olmaya başladı. O günden itibaren. O günden itibaren. Ya kurtuluş kel, e, bu kelime, bu kurtuluş kavramı az önce bahsettiğim gibi e, böyle olduğu için dünyanın başlangıcından önceden Tanrı Mesih'i planlıyor. Mesih'i gerçekten dünyaya göndermeyi planlıyor. Ama o Mesih eğer, eğer insan, ilk insan ya da sonra da olabilirdi. Adem günah işlemezseydi yine de size diyorum. Dünyanın kuruluşundan önce Mesih'i az önce okuduk ya, birinci Petrus'ta okudu ya, okuduk ya beraber. Ben unuttum. Ne diyordu? Yani dünyanın yirminci ayette dünyanın kuruluşundan önce bilinen Mesih diyor. Başka bir yere size göstereceğim. Birinci Koloseliler, birinci Koloseliler, pardon, Koloseliler.
Dört.
Koloseliler birinci, ikinci yok değil mi? Birinci, ikinci yok, üçüncü de yok.
Kulübüyle.
Koloseliler birinci bölümde he. Yani orada şey var ya, orada on, on beşinci ayetten görünmez Tanrı'nın görün, görünümü bütün yaratılışın ilk doğan odur. İlk doğanı odur. İlk doğan dediği zaman ya o doğmuş diye ya biz e, dünyasal kafayla e, yanlış anlayabiliriz de bütün bütün bu yaratık dünyayı tamamen e, var eden, var eden, onun gelmesi için, onun gelmesi için artık dünya gerekiyordu. Dünya yoktu. Yaratık dünya yoktu. Yaratık dünyası yoktu. Onun gelmesi için Tanrı dünyayı var etti. Yarattı. Kısaca yarattı. O anlam taşıyor. İlk doğan dediği zaman, ilk doğanı. İlk doğanı. O doğmadı. Evet. Meryem'den doğdu diye şey ediyoruz da size dediğim gibi yani bizim doğmamız nasıl oluyor? Yani bu senin adın ne? Senin adın ee, kurban yok Elis değil.
Elis.
Bunun adı neydi? Senin adın neydi?
Ay yıldız.
Aydol.
Ay Yıldız.
Ay
Ayıldız. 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 Ya ben bunun bebekliğinden itibaren bunu görüyorum da ya atıyorum bu on seneden önce hiç yoktu değil mi?
Yok.
Planın bile yoktu değil mi? Plan ya bir tane Problem yoktu.
Plan da yoktu. Plan da yoktu.
Değil mi? O şey on yıl önce problem yoktu. Ama şimdi böyle do- dolaşıyor ya şimdi.
Doğru. Dolaşıyor.
Bakın, bakın şimdi, şimdi bütün insanlık doğuyoruz. Yani bizim doğmamız var ya, e, bir türlü başlangıç oluyor. Ama İsa Mesih'in doğuşu var ya,